2023'e sayılı günler kala vatandaşın yeni yıl planını öğrenmek için sokağa indik. Vatandaş yeni yılı evde mi yoksa dışarıda mı geçirecek? İşte vatandaşın yeni yıl planları. Yılbaşında neler yapacaksınız? Evde mi dışarıda mı geçireceksiniz?
Vallahi evde.
Neden evde?
Maddi olanaklardan dolayı her şey pahalı. O yüzden evde geçirmeyi düşünüyoruz.
Peki bir yılbaşı sofrası ne kadara mal olur?
Vallahi bilemeyeceğim. Bayağı işte sayıya göre de değişir herhalde. 1-2 bin liradan aşağı değil en azından. Öyle tahmin ediyorum.
Peki 2023'ten beklentiniz nedir?
Sağlık, mutluluk, barış olsun, iyi bir anlaşma olsun. Dileğimiz o. Daha iyi yaşarız herhalde.
Bu pahalılığından nereye çıkacak abim? Pahalılık ortalığı aldı götürdü. Maalesef gidecek gücümüz yok. Anca da evde evi bile halledebilirsek ne mutlu bize.
Peki bir yılbaşı sofrası ne kadara mal olur size?
Vallahi bilmem, herhalde bir 3-4 milyar bulur gene. 7-8 kişi bir aile için. Etti, bilmem içkisiydi, kolasıydı, meyvesiydi. Öyle.
Peki 2023'ten beklentiniz nedir?
İnşallah senemiz iyi gelir, yağmurlar iyi gelir. Çiftçimizin, hayvancımızın yüzü güler. Başka ne diyeyim? İyilik, sağlık.
Ibiza'ya gideceğim.
Ibiza'ya.
Evet.
İlk defa dışarıda bir plan yapan bir kişiyle karşılaştık.
Uçuyoruz ekonomi olarak. O yüzden Ibiza'da kutlayacak. Siz ne yapacaksınız?
Biz evde geçirmeyi planlıyoruz.
Olur mu evde ya? Bakın milyon milyon TL'ler gelir buraya. Size düşmedi mi o paydan? Düşmesi lazım. <laughs> Yani benim payıma epey düştü. Ben bütün ailemi Ibiza'ya götüreceğim.
İyi mi?
Tavsiye ederim.
Yani aslında biraz trajikomik bir durumdayız ama.
Yani geri gelmezseniz sıkıntı yok. Kredi çekersiniz, gidersiniz. Yükün bir kredi. Geri gelmezseniz sıkıntı yok. Orada kalırsınız, orada yaşarsınız. Geri gelirseniz sıkıntı. Ibiza tatili biter, cezaevi tatili başlar. Şaka bir yana. Ailemle beraber evdeyiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi zaten dalgasını yaptık. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bütün aile dışarı çıkıp gelmemiz zaten günümüz şartlarında nereden baksanız bir araba parası. Mümkün değil.
Yani
Yeni yıldan beklentiniz ne olacak peki?
uçmak. 2023 geliyor, bilirsiniz 2023'ü. Yani Türkiye ile beraber biz de uçacağız herhalde. Beklentimiz o.
Evde.
Neden evde geçirmeyi planladınız?
Hem kalabalık olması diğer mekanların ve bir de pahalılık. Yani bir aile dışarıda geçirmeye kalkınsa yani bayağı maliyetli oluyor, o yüzden evde geçireceğiz.
Peki bir yılbaşı sofrası ne kadara mal olur size?
Yani bilemem şimdi yaklaşık ne kadar ama yani eskiye göre çok daha fazla tabii ki. Ama tabii ki gene de kısıtlamıyoruz yani her türlü gene aynı şekilde devam ettirmeye çalışırız geleneklerimizi ve kutlamaları falan ailece ama yani eskiye göre bazı şeyler tabii ki zorlaşıyor.
Beklentiniz nedir yeni yıldan?
Yeni yıldan mutluluk, sevgi, <laughs> başka ne bekleyebiliriz? Sağlık.
Biz her zaman evde geçiririz.
Peki yılbaşı sofrası ne kadara mal olur size?
Vallahi hesaplamadık. Bilmem.
Yani şu anki fiyatlara bakarsak ne kadar tutar?
500'ü geçer ya da 1000'i bulur herhalde.
2023'ten de beklentinizi alalım sizden. Ne istersiniz?
Herkese sağlık, sıhhat.
Yılbaşında büyük ihtimal çalışacağım. Turizmciyim çünkü. Bence en güzel şey evde geçirmek, ailenle geçirmek, güzel bir şekilde yeni yıla güzel girmek güzel bir şeydir her zaman.
Peki beklentiniz nedir yeni yıldan?
Yeni yıl öncelikle bir sağlık getirsin, güzel bir yönetim olsun. Halkımız hani ne diyeyim? Yani en önemlisi sağlık zaten, huzur. Aileniz, geçimlerimiz biraz pahalı, hayat pahalı. Onlar inşallah düzelir. Asgari ücretimizin inşallah para değeri kazanır yani. TL'miz biraz değer kazansın.
Babam yatalak olduğu için mecburen hep birlikte ailece evdeyiz.
Çok geçmiş olsun öncelikle. Peki yılbaşı sofrası size ne kadara mal olacak?
2-3 milyarımızı alacak herhalde. Öyle düşünüyorum.
Peki beklentiniz nedir yeni yıldan?
Beklentim sağlık, huzur, mutluluk.
Ailemle birlikte geçireceğim.
Evde yani geçireceksiniz.
Evde.
Peki yılbaşı sofrası ne kadara mal olur sizin için?
Vallahi 1-2 bin lira olur herhalde tahminim.
Ailemizle birlikte evimizde geçireceğiz Allah'ın izniyle. Bu pahalılıkta zaten imkansız, dışarı çıkamayız. Herkesin yardımcısı olsun bizim de.
Şu an için herhangi bir planım yok.
Yani ev dışarısı karar vermediniz.
Akışına bıraktım. Kim nereye çağırırsa oraya.
Yani bu da dışarıda olacağınız aslında gösteriyor.
Muhtemelen. Evde olmayız muhtemelen.
Peki neler söylemek istersiniz şu an güncel fiyatlarla ilgili? Ne kadara mal olur dışarıda bir yılbaşını geçirmek?
Yani dar gelirli vatandaşlar için gerçekten çok üzgünüm. Yani bu konuda sanırım söylenecek çok bir şey yok. Her şey zaten ortada. Dilerdim herkes yılbaşını ailesiyle birlikte ya da yalnız ya da kız arkadaşıyla her neyse mutlu bir şekilde geçirsin. Bu ekonomik daralmadan etkilenmesin ama öyle olmayacak sanırım. Bu insanlara ne diyeyim, sabır diliyorum. Başka hiçbir şey dileyemem.
Yeni yıldan beklentiniz nedir? Neler söylemek istersiniz?
Yeni yıldan beklentim insanlar mutlu olsun. Her şey umdukları gibi olsun.
Bu yılbaşında ne yapmayı planlıyorsunuz?
Hiçbir şey, ne yapacak?
Bir yere gitmeyecek misiniz?
Yok.
Evde geçireceksiniz.
Ben zaten dışarıda yemeği sevmem.
Hı hı.
Ömrüm boyunca da gitmedim, yemedim.
Hı hı.
Onun için dışarı çıkmam öyle günlerde. Ben evimde kalmayı, çocuklarımla geçirmeyi severim. Dışarı çıkıp da kiminle geçireyim sene başını? Yaşım zaten 75. Bundan sonra gidip oynayacak halim de yok. Ne işim var?
Doğru.
En iyisi evde kalmak.
En azından ailenizle birlikte geçireceksiniz yılbaşını.
Torunlar hepsi toplanır. Öyle geçirin.
Peki yıl normal bir sofra kurmak isteseniz, yani o gün mutlaka her evde bir sofra kurulur. Neler alacaksınız? Size ne kadara mal olur onlar?
Vallahi hiç hesaplamadık da zaten sene başını bekler insanlar sofra kursun. Her gün bu sofra kuruluyor. Ama ucuz ama pahalı. Bir güne de insanlar katlanacak artık. Onun çaresi yok.
Şimdilik bir planım yok.
Tercihiniz ne olurdu? Dışarısı mı, ev mi?
Ev ortamı. Evet.
Neden evi seçersiniz?
Daha sıcak bir ortam bulunduğu için.
Peki evde sofra kuracağız yani hepimiz de. Ne kadara mal olur size bir yılbaşı sofrası?
<laughs> Şimdi bilemiyorum, belli olacak.
Peki dileklerinizi alalım sizden.
Herkese mutluluk, sağlık diliyorum.
Yılbaşında çocuklarımla, torunlarımla beraber yaşamayı düşünüyoruz. Beraber vakit geçirelim inşallah. Sağlıklı, sıhhatli. Bütün millete barış, huzur, mutluluk dilerim.
Peki tercihiniz ev mi yoksa dışarı çıkamadığınız için mi?
Ev, ev. Yok, dışarı çıkabilirsin ama gerek yok. Çünkü evin içindeki huzur hiçbir yerde yok. En güzel o.
Peki o gün kuracağınız sofra ne kadara mal olur sizce?
Oo, onu fiyatını da söyleyemem, miktarını da söyleyemem. Çok bir pahalıya patlayacağını inanıyorum. Bereket, hindiyi kendim yetiştirdim, ondan yırttım.
Peki bir yılbaşı sofrası ne kadara mal olur?
Çok pahalı.
Evde mi dışarıda mı?
<laughs> Evde de pahalı, dışarıda da pahalı.
Evde.
<laughs>
2023'ten beklentiniz nedir?
İnşallah daha güzel günler bizi bekleyecek diyorum.
İnşallah ülkemize hayırlı olur 23, 22'den daha iyi olur inşallah.
Hello, we are coming from the other side and feeling as friendly as possible with the people from this side. Well, we are visiting in order to become as close as possible. We are coming from Akdoğan. The name of the village was Lisi, and we very much like very often to come and visit our places, the well-known places, because we are young enough to know the places as they were before, and to make a comparison, and to meet also even old people which we knew from before what happened to this island, which was a single piece of island before. Now, unfortunately for, I don't know, for everybody maybe. Anyway, so thank you very much. Have a good continuation of the what you are starting to do. And we are living people, nice to meet other ones as well. Thank you very much.